Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Pas.
Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz.
O on
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve destek atmayı unutmayın. Gel.
Dışarıdayız. Evet arkadaşlar. Arkadaşım dön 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 dön.
Sus lan. <laughs> Şarkı söyle.
Evet arkadaşlar, bu turu Mehmet oynayacak.
Yani.
Öteki turu ben oynayacağım. Bakalım kim daha iyi oynuyor. Yorumları atmayı unutmayın.
Ben bu oyla güzel oynuyorum baba.
Senin Rosa var mı bebe?
Var tabi, hem de altıncı seviye kapak.
Oy, o, o zaman Rosa ile güzel oynarım.
Bu da dördüncü seviye hıyar. Dört.
Ay, internet çekmiyor. Hadi hadi. İnternette öldük.
Bura vuruluyorum.
Öl öl. Ölme. Kanka benim az canı kaldı. Evet arkadaşım kesin geberdi.
Geberemem baba. Anani.
<laughs>
Yeni bir şarkım.
Evet arkadaşlar, bu turda ben oynayacağım. Alabilir miyim?
Müziğimiz gitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve istek atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bitti.